Selam hidayete tabi olanlara. İmamet beyanı alimler tarafından bir kere olur. Yani ulema tarafından bir kere olur. İmamın kim olduğunu aleni bir şekilde beyan ederler. Ama ve lakin bu zamandaki ulema olduğunu, işte alim olduğunu zan edenler gerçek ulema, gerçek alim olmadıklarından gerçekten tayin edilen imamı açıklamada, onu kabul etmede yani çok fersah fersah uzaktalar. Şimdi velev ki bu zamandakilere bir haber gelse, işte Ahmet Alçay yani Mehdi Aleyhisselam'ın hakkında hiçbir bilgileri olmasa, yani sıfır bilgi sahibi olsalar, onlara da imamın kim olduğunu beyan etmeleri ve biat etmeleri hakkında onlara bir bilgi gelse, onlar da imamın kim olduğu hakkında bir araştırmaya girseler, gelecekleri tek bir kişi var, o da Ahmet Alçay. Çünkü bütün delail yani deliller Ahmet Alçay'da, Mehdi Aleyhisselam'da toplanıyor. Çünkü imam aynı zamanda nübüvvet ehli bir zattır. Ondan sonra nübüvvet kemalatı sahibidir. Nübüvvet kemalatını ondan sonra ispat eden, aynı zamanda nübüvvet kemalatı üzeri konuşan bir tek Ahmet Alçay var. O yüzden gelecekleri tek nokta Ahmet Alçay'dır. Ama ve lakin işte dediğim gibi bu zamandaki sözde ulema, sözde alimler gerçek alim ve ulema olmadıklarından onların ahiret talebi, kurtuluş talebi dünya talebinden fersah fersah geride olduğundan, yani dünya talepleri fersah fersah önde olduğundan ve bunlar ehli dünya olduğundan bunlar gerçek imamın kim olduğunu beyan etmede her zaman geri adım atmak zorundalar. Hakkı kabullenmede geri durmak zorundalar. Çünkü bunların derdi kurtuluş falan değil. Bunların derdi dün, yani dünya ve dünya. Bunların derdi dünya ve refahıdır. İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.